Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Bartın Gözpınar Köyü. Ha- Haziran ayı olmasına rağmen eee, oldukça çamur her taraf. Bu sene iyi yağmur yağdı bu taraflara. Her sene bu kadar olmazdı. Bu sene iyi yağmur yağdı. Şükür oldu. Yani yağmur berekettir. İyi oldu. Şöyle bir gezinti yapıyoruz bakalım bugün Ford traktörle. Ford beş binimizde şöyle bir gezintiye çıktık. Köpeğimiz de bizi her zaman önümüzden gider yani. Her zaman önümüzden takip eder diyeyim. Bilmiyorum traktör sesine sesim duyuluyor mu ama şu anda ilerliyorum böyle. Bir bizim köyün içine kadar eve gidip tamburu koşacağım. Tamburu traktöre takacağım, sonra ot biçmeye gideceğim arkadaşlar. Bizimkileri fındık bahçesine bıraktık. Şu an sepet sepet e, traktöre bağlı. Böyle sepet bulduk. Tarlaya falan böyle ufak malzemeleri bununla götürüyoruz. Öyle işte arkadaşlar. Bu traktör altmış dokuz model arkadaşlar. Hemen hemen sıfırlığından beri bizde sayılır. İlk sahibinden aldık. Tanıyoruz ama çok kullanmadık. Bilmiyorum. Aşağı yukarı otuz beş kırk senedir bizde yani. Şükür memnunuz ya. Ben her şeyinden memnunum. Freni olsun, hidroliği olsun, çekişi, başkası. Ben buna her türlü makine koştum. Balya makinesi, tambur, pulluk. Ondan sonra eski harman patozu, kanalımda var harman patozu. Hepsini koştuk, piyasaya çalıştık. Hepsini yaptık. Şükür hiçbir zaman bir yer yolda bırakmadık. Ee, bir müddet daha, bir süre daha, yani uzun bir süre daha binmeyi düşünüyorum yani. Yanına belki küçük bir dört çeker almayı da düşünüyoruz ama bu traktöre ben ee, ömrümü vefa ettiğince binmeyi düşünüyoruz yani. Bela kaza olmazsa inşallah. Ama yanına da ufak bir dört çeker almayı düşünüyoruz yani. İnşallah Allah kısmet ederse, Allah herkese nasip etsin. Ee, bunu böyle büyük işlerde kullanıp onu böyle ara işlerde, tarlaya boş gidip gelmede onu kullanmayı düşünüyorum. Yani bizim tarlalar çok uzak değil ya. Bundan dolayı değil de hani tek traktör çok yoruluyor arkadaşlar. Yer yer yetmiyor yani. Ee, kalabalık da bir aileyiz. Yer yer yetmiyor yani. Ee, bir yerde başka bir iş oluyor, bir yerde başka bir iş oluyor. Ee, bu sefer sen arada kalmış oluyor. Ya bu traktör iyi yani, gerçekten iyi. Asla hararet yapmaz. Hararet falan kesinlikle ben yaklaşık otuz beş yılı aşkındır bizde bu traktör. Hiçbir zaman hararet yaptığını duymadım yani, görmedim. Burası da bizim köy arkadaşlar. Bizim köyü zaten bilenler bilir. Bartın burası. Yeşillikler içinde bir cennet buralar yani.
Evet, köylüler de burada. Bizim komşular da burada. Evin önüne park edip yapıyorlar. Kolay gelsin. Şimdi evin önüne gidip ee, tamburu makineye takacağım. yüz altmış beşlik tambur var arkadaşlar. Onunla bir komşunun ceviz bahçesi var. Ceviz araları geniş. Onun içindeki otları biçip geleceğim arkadaşlar. Sonra başka bir yere gideceğim. Başka bir komşunun fındık bahçesi var. Onun için biçeceğim. Geniş yani arası. Bu şekilde. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi eve gidelim. Makineyi takarken ben tekrar videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Burada duraklatıyorum. Evet arkadaşlar. Bizim köpeğimiz bu, asla traktörden ayrılmaz. Her zaman benimle gelir. Birazdan da inşallah videoda da görürsünüz. Traktörü bin deyince biner, in deyince iner. Şimdi garajdan tamburun malzemelerini alacağım. Sonra tamburu koştuğum gibi tarlaya biçmeye gideceğim arkadaşlar. Şimdi şunlar bizim tamburun kollarına takılan pimleri bu şekilde. Şu da kuyruk mili şaftı. Evet. Bizim traktör de burada arkadaşlar. Traktörün genel bakımını, boyasını, kabinini, her şeyini kendimiz yaptık. Yapıyoruz da yani Allah'a şükür. Evet, bizim tam burada. Burada arkadaşlar. Tamburun markası Tarex. Çelmak'la aynı arkadaşlar. Çelmak'la aynı. Ee, zaten biz bunu Çelmak'la aynı diye tercih ettik. Konya malı bu da. Konya üretimi. Şimdi tamburu tek başımıza takalım. Hafta sonu köy hayatımız böyle.
Evde kimse olmadığı için mecbur tamburu tek başıma takıyorum. Ama alıştık ya artık. Takabiliyorum yani. Çok öyle bir sıkıntı olmuyor. Yalnız şurada cama dikkat etmek gerekiyor. Camı patlatabiliriz. Ee, onun için biraz da yakın çek koymuş, koymuşuz geçen sefer. Şimdi bu tarz şeyleri var yani bunun. Zorlukları bu tarz. Evet. Şimdi tamburu Ford'a takalım. Şunu çektiğimiz zaman uzun olmuş. Şurayı kısaltacağız. Buradan uzatacağız arkadaşlar. Burayı uzatacağız. Sonra bunları tekrar kasacağız arkadaşlar en son. Bunlar olmasa zaten ot biçemeyiz yani. Bunlar çok önemli. Bu yan gergi kolu olmadan kesinlikle traktöre ekipman takmanızı tavsiye etmem. Devirme tehlikesi bile geçirirsiniz yani. E, devrilmez de hani riskli olur ya, bir yer kopartır. Sallanır arkası çok sert, bilmem ne olur. Her şey olabilir. Şimdi az ileri salacağım traktörü. Bakalım olmuş mu arkadaşlar? İnşallah olmuştur. Her zaman böyle denk getirmesi zor. Elinde bir elinde de telefon var. Çok zor oluyor yani bu tarz. Ama herhalde denk getirdik gibi ya. Bakın bu şeyi. Bunun bir tarafı kalın, bir tarafı ince. Böyle takıyorsunuz. Zaten ileri gitmiyor. Şuraya da pimi taktım mı olay bitiyor arkadaşlar. Şuraya da pimi taktım mı olay bitiyor. Şimdi ben bunu yukarı kaldıracağım. Şuradan şöyle az daha ileri alabilirmişiz traktörü yani çok az bir şey. Çok az bir şey ileri alıp geleyim ben. Evet. Çok güzel takıldı. Bu bu şekilde arkadaşlar. Bizim traktöre kalın tarafını takıyoruz. Ufak traktörleri belki ince tarafı da yapmışlar. İnce tarafı takılabilir. Dana gözü. Bunlar dana gözü olduğu için kalın. Şöyle göstereyim. Bakalım bu denk gelecek mi? Bu da biraz geri gelmek istiyor. Tek kişi ekipman koşmak zor biraz. Ekipmanı bağlamak tek başına zor olur. Evet.
Galiba bu sefer takabiliyoruz. İnşallah. Oldu herhalde. Hatta fazla bile gelmişiz diyebiliriz ama olur. Birazcık fazla gelmişiz ama sıkıntı değil. Evet, oldu arkadaşlar. Tek başımıza tambur taktık. Şimdi orta kolu takacağız. Orta kolu biraz kısaltmak gerekiyor. Kısaltalım. Ya arkadaşlar, ben bu teli neden taktım? Bu tel ot biçerken veya herhangi bir şeyde bu bizim orta kolun kilitlemesi yok. O yüzden uzayıp ya da kendi kendine uzama ya da kısalma gibi sorunlar yaşıyoruz. O yüzden ben işe başladığımda, ayarını yaptığımda bu tarz telle şu ortadan şu demiri pime bağlıyorum. Ve hiçbir sorun olmuyor işim bitene kadar. Bu şekilde kolaylık oluyor ama eğer orta kolu alacaksanız, pistonlu da almayacaksanız, zaten artık herkes pistonlu alıyor. Bir dahaki sefere ben de alırsam pistonlu alacağım. Traktöre de dört çıkış lift takmayı düşünüyoruz yakın zamanda. dört çıkış lifti takınca orta piston orta kolu alacağım ama eğer bu tarz bir kol alacaksanız kesinlikle kilitlemeyi modeli olsun. Kesinlikle kilitleme olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar şaftı takarken ha, önce şu kapağı söküyoruz. Sonra şu e, tutma yeri olduğu için şafta değiyor dönerken. O yüzden bunları alıyorum. Bunları alıyorum. Şimdi şunu şuraya koyacağım. Evet. Bunu buraya koyduktan sonra bunu buraya koyduktan sonra bu şekilde takacağım arkadaşlar. Ben bunu takayım. Sonra tarlaya giderken tekrar videoya devam edeceğim arkadaşlar. Evet, tamburu şu an taktım traktöre. Her şey tamam. Yalnız yukarı kaldırınca şu yan gergi kollarını iyice sıkacağım. Ee, sonra tarlaya gidiyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bugün de sorunsuz atlatırız. Traktörümüzü Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, şimdi tarlaya gidiyoruz. Tambur bu şekilde fazla kaldırmadan. Önce çünkü balkona değer. Balkonun altına koyuyoruz. Yağmurda ıslanmasın diye. Balkonun altına koyuyoruz. Köpek de hemen geliyor peşimize arkadaşlar. Ayrılmaz kesinlikle. Kaç kilometre? elli kilometre yola gideyim yine gelir benimle. Yanıma da biner. İner de. Şimdi arkadaşlar şunları önce bir dışarıda hem kapıyı kapatacağım için. Şimdi önce öncelikle şunları bir sıkalım. Bunlar çok önemli yani. Bunları sıkmadan asla iş yapamayız. Şunu da çıkartalım arkadaşlar. Ayağını. Yani bir kafe kamerası gerekiyor bu tarz işler yaparken. Çok zorlanıyoruz yani. Video çekerken hem de bunu takması zor oluyor. Neyse. Ama alıştım artık. Şimdi kapımızı da kapatalım. İçeride tavuklar var. Tavuklar dışarı çıkmaz. Şunları da kapatalım. Şöyle. Güzel. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Gidelim arkadaşlar. Artık sıcaklar iyice başladı yani. Hava biraz kapalı gibi görünse de hava oldukça sıcak. Ee, yaz geldi yani. Yazı seviyorum ya. Yazın Bartın çok güzel oluyor. Yeşillikler içinde adeta bir cennetten bir bahçe yani. Her taraf böyle arkadaşlar. Her taraf bir manzara. Yani Instagram'da bir söz duydum bugün. Karadeniz'de diyor evlere tablo asmaya gerek yok diyor. Çünkü camı açtığınızda pencere zaten açık olduğunda her taraf tablo güzelliğinde manzara arkadaşlar. Tamburumuzu da kaldırdık yukarı. Bu arada traktörümüz güzel kaldırıyor yani. Ee, güzel iş yapıyor. Burada da bir Universal dört yüz elli üç var. Komşunun. Bizim komşunun arkadaşlar şöyle herhalde sıfır aldılar bunu, öyle zannediyorum. Evet.
Bu aradaki yol birazcık dar. Biraz dar. Onun haricinde sıkıntı olmuyor ama ya çok öyle bu arayı kullanan olmuyor. Arayı anca bu oturan evdeki insanlar. İşte bazen biz böyle tarlaya giderken biz kullanıyoruz. Şu mısırlar da bizim arkadaşlar, biz ektik. Yani eğer fırsatımız olursa bunları silaj yapmayı düşünüyoruz. Bu şekilde. Evet, burada bir emektar Ford üç bin altı yüz var. Bu da bizim teyzemlerin traktörü. Bir dakika duraklatalım. Evet. Yolculuğumuz devam ediyor. Bu köpek de bizi bırakmıyor ya. Aman arkadaşlar, burada bakın gördüğünüz gibi bir sürü yavru var. Bunların hepsi bir can. Allah'ım, en çok korktuğum bir cana zarar vermek yani bu tarz. Benim için hiç fark etmez. İnsan olsun, hayvan olsun, kedi olsun, yavru olsun. Asla bir canın zarar gelmesini, karınca dahi üzülüyorum ya. Yılana dahi üzülüyorum yani. Doğada bir cana zarar vermekten korkuyorum. İnanın şu tamburu kullanırken bile bazen görmüyoruz. Yılan denk geliyor, kurbağa denk geliyor. O kadar üzülüyorum ki bir hafta aklımdan çıkmıyor yani. Allah affetsin bizi yani. Bu aletler tamam bizim işimizi kolaylaştırıyor ama doğada yaşayan canlıların inanın dengesini, düzenini bozuyor yani. İnanın. Ee, sorun, sıkıntı. Bu tarz işler. Ee, ne yapalım yani, dikkat etmeye çalışalım arkadaşlar. Her traktör sürücüsü yani doğada hiçbir canlıya zarar vermesin. Her sürücü, traktör sürücüsü değil de kamyon olsun, araba olsun. Yani görmedim, etmedim değil de dikkat edelim. Ha, insanın da başına bir şey geliyor. Sadece canlıların değil, insan da kazayla yaralanabiliyor, ölebiliyor. Ee, ama dikkat edelim arkadaşlar. Neyse, ben videoyu burada duraklatmak zorundayım. Tarlaya gidince inşallah devam edeceğim arkadaşlar. Tarlada biçim yaparken de çekmeye devam edeceğiz. Ee, biraz hızlanmam gerekiyor. Acelem var. Arkadaşlar ceviz içini biçmeye başladık. Daha ceviz içi olduğu için tam böyle e, nasıl derler, randımanlı biçemiyoruz yani. Tam böyle güzel biçemiyoruz. Cevizde zarar vermeyelim. Çünkü burada önemli olan biçmek değil, cevizlere zarar vermemek yani. Cevizleri temizleyelim derken e, biz bunları yaptık, bunlar bayağı geniş bitmiş. Biçmesi kolay ama çok taş var yani. Dere kenarı burası. Oldukça yoğun taşlı, zaten makinenin sesinden de anlaşılacağı gibi.
Arkadaşlar bu traktör kuyruk mili debriyaja bağlı değil. Kuyruk mili çalışırken istediğiniz gibi vitesinizi değiştirebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Kuyruk mili otomatik arkadaşlar. Bırakıyorsunuz, bıraktı. Bastı, çalışıyor. Fazla gaz da veremiyoruz. Taş da çok tarlada. Fazla gaz ver, yani gaza basamıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ceviz bahçesini biçtik. Şimdi başka bir komşumuzun e, fındık çiçeğini biçmeye gidiyoruz. Burası bizim köyün çayırına giden yolu. Sol taraftan itibaren başlıyor. Şurada bizim yerler var. Öyle ağaçlık olduğuna bakmayın. İçeriler düz. Güzel araziler var. Şarjım da bugün az. Ee, şarjı takmayı unutmuşum sabah. O yüzden çok detaylı video çekemedim. Bugün bayağı büyük bir yılan gördük arkadaşlar. Bayağı büyük bir yılan. Hava o kadar ısınmış ki yılanlar çıkmış yani artık. Ee, dikkat edelim arkadaşlar. Ee, yani yılan bir şey yapmaz fazla yakın olmadığı sürece ama yine de tabii tedbirde her zaman için ihtimal var. Tedbir tedbirdir. Traktörümüz bu şekilde. Hava otuz iki derece falan. Hararet saatimiz altmışa da gelmedi daha.
Burayı da biçtikten sonra artık eve gideceğim arkadaşlar. Daha sonra babamlar fındık bahçesinde, onları almaya gideceğim. Tamburu bırakıp tekrar sepeti takacağım traktöre. Ondan sonra bizimkileri al, alıp geleceğim arkadaşlar. <coughs> Köylünün bir günü böyle. Aşağı yukarı. Yani yine iyi ya. Şehir hayatından da her şeyin bir artısı eksisi var. Köy hayatının da bir artısı eksisi var. Şehir hayatının da bir artısı eksisi var. Yani ben hem şehirde hem hafta sonları köyde yaşayan biri olarak ikisini de iyi diyemem. İkisini de kötü diyemem. Ee, kışın biraz daha köy hayatı zor oluyor. Yani şehir hayatında tabii lüks. Ama köy kışın biraz daha zor. Yani yazına bakaraktan da yaz, yazın köy çok güzel. Görüyorsunuz yeşil. Toprağa bakıyorsunuz. Buralar bizim çayır dediğimiz köyün çayırı. Önce buraya biçip herkes otunu balya yaptırıyor. Balya yapan balya yaptırıyor. Otunu alan alıyor. Daha sonra da gördüğünüz gibi inekleri şu an çok sıcak olduğu için inekler gölgede çoğu. Köyün bütün inekleri aşağı yukarı buralarda. Öyle arkadaşlar. Yani köyde yaşamak güzel. Bazı şeyleri göze almanız lazım. Yani ben daimi köyde yaşamıyorum. Yaşamayı da pek şu an için düşünmüyorum. Yani benim zaten şehirde bir işim var. Ondan dolayı hafta sonları imkanımız olduğunda, boş olduğumuzda geliyoruz köylere. Burası fındık bahçesi. Bir komşunun yine. Hemen onun aşağısında buğday ekilmiş. Buğday var. Buğday tarlası. Onu da göstereyim size. Bizim buraya biçer döver gelmiyor. Hala Karapatoz'da eski yöntemlerle işler yapıyoruz. Harman ediliyor arkadaşlar. O şekilde. Burada gördüğünüz gibi inekler var. Burası yine ceviz bahçesiyle karışık fındık bahçesi. Burada inekler var. Güzel inekler. Maşallah bayağı köy inekleri burada nasipleniyor diyelim. <laughs> İnekler bu şekilde. Şurada güzel lezzetli bir erik var arkadaşlar. Erik çok lezzetli gerçekten. Birkaç tane alalım. Göz hakkı var. Zaten bizim komşunun, kimse şey diyeceğini zannetmiyor. Çöpe gidiyor yani bu yenmediği zaman. Şuradan biraz erik alalım. Böyle durduğuna bakmayın. Çok lezzetli bir erik. Kütür kütür erik diyebiliriz yani. Maşallah Mevlam da bu sene vermiş ya. Dalında baya güzel erik var yani. Allah'a çok şükür, bin kere şükürler olsun Rabbime. Nimetlerinden faydalanıyoruz. Neyse. Traktör sabahtan beri şanzıman çalıştığı için bizim debriyaj balatası da biraz zayıfladı. Ondan dolayı geçişlerde bazen cartlama olabiliyor. Aşağıda gördüğünüz, buradan pek görünmüyor ama fındıkların içini biçeceğim inşallah. Şimdi buradan geçeceğim için öncelikle burayı açmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle traktörü biraz stop edelim. Bu şekilde. Burayı da biz bizim traktörle biçtik. Aşağı yukarı on iki dönüm falan burası. Burayı biçip balya yaptık. Buralarda biçildi. Öyle. Şimdilik videoyu duraklatmam gerekiyor. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.